Evet değerli izleyenler, yayınımız tüm hızla devam ediyor efendim. Show Türk ekranlarında Can Sağlığı programıyla karşınızdayız ve programımızın bu bölümünde aslında tam da sezonu diye düşünüyorum. Çünkü yazın içerisine girdik artık. Yaz demek ülkemizde düğünlerin, derneklerin hep konuştuğumuz gibi olduğu bir dönem aslında. Ve özellikle erkeklere ekran başına davet edelim. Hoş, bayanlara da saç ekimi yapılıyor elbette ki ama daha çok erkekler galiba bu konuda çok hassas ve rağbet gösteriyor diyelim. Dolayısıyla saç ekimini tüm detaylarıyla konuşuyor olacağız ve yakından tanıyorsunuz. Hem bizim programımızdan hem diğer kanallardan çok da sevdiğinizi düşünüyorum. Çünkü o konuştuğu zaman saç ekimini hem çok güzel anlatıyor hem de gerçek neyse onu söylüyor. Yani bir kişi eğer saç ekimi yaptıracaksa A'dan Z'ye başına ne gelecek tüm detaylarıyla ve tüm gerçekleriyle, bu çok önemli, onu öğrenmiş bilmiş oluyor. Yani Turk Hair Trans doğrudur. Genel Koordinatörü sevgili Handan Acıkök bugün programımızda bizlerle beraber. Hoş geldiniz Handan Hanımcığım.
Hoş bulduk Hülya Hanımcığım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkürler.
Yine her zamanki gibi makyajınız, saçınız, kıyafetiniz çok güzel olmuş.
Sizin de öyle, aynı şekilde.
Sağ olun, çok teşekkürler. Şimdi dönemi dedim aslında. Tamam biliyorum Handan Hanım, hemen orayı çünkü düzelteceğinizi de biliyorum. <laughs> Saç ekiminin yazı, kışı, mevsimi yok.
Yok.
Ama daha çok hani böyle düğünlerin özellikle erkekler hani o vaziyette evlenmek, hep konuşuyoruz bu konuyu, istemedikleri için.
Evet.
Sanki şu dönemde saç ekimi ideal gibime geliyor. Benim de mesela hani abartmıyorum ama neredeyse 3-4 arkadaşım şu anda karar vermiş durumdalar. İşte bütün kış sezon boyunca biliyorsunuz sizlerle program yaptık.
Evet.
Dinlemişler, tatmin olmuşlar ve saç ekimi yaptırmaya karar vermişler. Acaba tam zamanı mı, ideal bir zaman mı, yoksa gerçekten saç ekiminin bir zamanı yok?
Tabii tabii. Yok. Herhangi bir zamanı yok. Yazın ya da kışın istedikleri zaman çok rahatlıkla saç ekimini yaptırabilirler. Yazın niye tercih ediliyor? Çünkü herkesin izin dönemi yazın. İzin dönemi yoğun olduğu için o kabuk dökülme sürecini de kliniğimizde atlatmak istedikleri için herkes bir haftalık izne çıkıyor ve bu dönemde saçlarını ektirmek istiyor.
Hı hı.
Yoksa aksi takdirde yazı, kışı, baharı, sonbaharı yoktur. İstedikleri zaman çok rahatlıkla gelip yaptırabilirler.
Hı hı. Yani yazın hani bu enfeksiyon, mikrop olayı vesaire aslında tamam yaz rağbet ayı diyoruz ama bu noktada düşünen bir kesim de var. Yani güneştir, sıcaklıktır, işte enfeksiyon kapar ya da alır diye düşünenler de var. Galiba doğru yerlerde ameliyathane koşullarında yapıldığı zaman bu noktada da sorun olmasa gerek.
Tabii. Evet, bu yaz ve kış her zaman risktir Hülya Hanımcığım. Eğer bu işlem hastane ortamında, plastik cerrahlar denetiminde yapılırsa ve özellikle steril şartlarda, AB standartlarına uygun ortamlarda yapılırsa kişi hiçbir şekilde enfeksiyon kapmaz. Ama aksi takdirde sonuçta her rahatsızlığın bir enfeksiyonu vardır, öyle değil mi?
Hı hı. Doğru.
Dikkatli olmak gerekiyor.
Çok ama çok. Sıcağa gelince hiçbir şekilde sıcaktan etkilenmiyor zaten ekilen saçlar.
Hı hı.
Sadece bir hafta dikkat etmesi gerekenler var. Tabii ki deniz, havuz, sauna, hamam yasak.
Hı hı.
İlk bir hafta çok kızgın güneşin altında kalmayacak. Spor şapkayla dolaşabilir. Yine keza kışın da aynı şekilde soğukta kalmayacak. Yazın sıcakta kalmayacak. Bunlara bir hafta dikkat ettikten sonra istediği şekilde istediği her şeyi rahatlıkla yapabilir.
Hı hı. Sonuçta kendi saçları.
Tabii.
Aslında hani protez olmadığı için başka kişinin saçı olmadığı için saç ekimi bu yüzden aslında ciddi bir avantaj.
Evet, çok.
Saçsız olan insanların çözümü adına. Çünkü kişinin kendisini, yani kendi saçının oluyor olması çok önemli Handan Hanım. Yani hijyen açısından.
2000, şöyle diyorum ben, 2004 yılının en büyük buluşu FUE sistemi.
Hı.
Yani inanılmaz derecede avantajları var, inanılmaz derecede estetik saçlar kişiler elde ediyorlar ve korkmadan bunu yaptırıyorlar.
Hı hı.
Önceden FUT sistemi vardı, insanlar geri kaçarlardı. Ensede iz kalmasını hiç kimse istemez tabii ki.
Hı hı.
Bazı beyler uzun kullanıyor, bazıları kısa kullanıyor.
Hı hı.
FUT sisteminde saçı kısaya vurduklarında sonuçta ince uzun bir çizgi ortaya çıkıyordu.
Hı hı.
Ama FUE sisteminde bu kesinlikle yok.
Fuye'de.
Hem daha çok greft çıkıyor, hem ağrısız yok işlem öncesi ve işlem sonrasında.
Hı hı.
Bir günde istedikleri saçı çok rahatlıkla kavuşabildikleri için artık hiç çekinmeden saç ekimini yaptırıyorlar.
Hı hı. Saçsızlık ya da tırnak içerisinde söyleyelim kellik. Eminim çünkü size gelen hastalarınızla bu konuyu konuşuyorsunuzdur.
Tabii.
Bir kişinin nasıl, özellikle erkekleri konuşalım ama Handan Hanım, onların psikolojilerini nasıl etkiliyor? Yani örneğin iş görüşmelerinde ben hep şey diyorum, muhakkak ötelenir. Hani saçlı olan biri tercih edilir.
Evet.
Hani 3 aşağı 5 yukarı tahminen konuşuyorum.
Tabii ki.
Veya işte ikili ilişkilerde. Yani herhalde bir anket yapılıyor olsa, ben kendi adıma konuşayım, saçlı olan hani bir erkek partnerimin oluyor olmasını aynen öyle tercih ederim.
Tercih edilir. Aynen o şekilde.
Mesela bu konuyla ilgili hani size ben saç ekimi yaptırdım, siz de Handan Hanım çok da başarılı oldu. İşte evlilik hayatım belki rayına oturdu ya da ne bir ikili ilişkilerim düzene girdi, işe girdim diyenler var mı?
Olmaz mı? Olmaz mı? Yani yüzdeye vurduğumuzda %60-65'inde bu tür olumlu sonuçlarla karşı karşıya geliyoruz. Çünkü direkt kliniğimize, hastanemize geldiklerinde önce psikolojilerini ölçüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Saçları niye dökülmüş bunu araştırıyoruz. Saç döküldükten sonra hangi hale almışlar? Yani psikolojilerini ne derecede etkilemiş? Onların psikolojisini kendi bulunan saçlarıyla düzeltebilir miyiz? Ense saçı çünkü çok önemli saç ekiminde.
Hı.
İstedikleri saçı verebilir miyiz? Bunları detaylıca konuşuyoruz.
Hı hı.
Konuşurken onların hayatlarını da öğrenmiş oluyoruz.
Hı hı.
Kız istemeye gidemeyen var.
Tabii.
Teklif edip de geri çevrilen var. İş hayatını olumsuz yönde etkileyen var.
Hı hı.
Yıllarca yani eşine saçsızlığı yüzüne vurulmuş eşler var. Yani böyle şeyler çok var.
Hı hı.
Tabii yaş farkı da olduğu için şimdi saçsız olunca insan direkt olarak 10 yaş ileri atıyor. Saçlı olunca daha genç gösteriyor.
Doğru. Hı hı.
Biz bayanlar işte makyajla, takılarla, kıyafetlerle bir şekilde kamufle ediyoruz yaşımızı ama beylerde böyle bir sorun var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir hastamız gelmişti, çok iyi hatırlıyorum. Almanya'dan gelmişti. Handan Hanım alışveriş merkezinde eşimle dolaşırken bir bayan dedi ki bize, dedi, abiniz mi? Ve ben dedi çok üzüldüm dedi. Bu lafı duyduktan ertesi gün sizden randevu aldım ve hakikaten bir ertesi günde geldi.
Evet, çünkü saç çok önemli. Özellikle erkekler aslında saçlarına aslında çok önem de gösteriyorlar.
Çok önemli. Tabii.
Hani aman dökülmesin, aman saçların başına bir şey gelmesin. Biz kadınlar da hakeza öyle. Ama dökülme hani artık bir dönem düşündüğümüz zaman Handan Hanım 40'lı yaşlardan sonra olabileceğini düşünüyorduk ve öyle de oluyordu. Çok çok eski dönemlerde.
Hı hı.
Ama son yıllarda nedir bunun sebebi? Yani yaş da düştü ortalaması.
Evet.
Mesela 20'li yaşlarda görüyoruz gencecik çocuklar, delikanlılar saçsız. Yani bunun önüne hiç mi geçemeyiz? Ya da saçlar döküldüğü zaman saç ekimi öncesinde neler yapılıyor?
Şimdi önüne hiçbir şekilde geçilmez. Saç dökülmeye kodlandıysa Hülya Hanımcığım, ne kullanırsa kullansın hiçbir şekilde fark etmez. O saç sadece süreci uzatılacaktır. Farz edelim 20'li yaşlarda kişinin saçı dökülmeye başladı. İlaç takviyesi yapıldı ya da saç mezoterapisi PRP yapıldı. Bu da tedavi yöntemleridir. Bununla sadece süreci durdurulabilir. Yani saç 20 yaşında dökülecekse 21-22 yaşında dökülür. Ama o saç dökülmesini önleyen henüz daha hiçbir şey çıkmadı. Zaten hep bu sorularla karşı karşıya geliyoruz. Diyorum ki saç dökülmesini engelleyen herhangi bir ilaç olsaydı saç ekim merkezleri yıllardan beri olmazdı zaten.
Ya da saçsızlık gibi bir sorun olmazdı.
Bunların evet kesinlikle olmazdı. Hiç kimsenin saçı dökülmezdi. Herkes saçlı bir şekilde dolaşırdı. Muhakkak kişinin saç ektirmeye ihtiyacı var. Ama ben sürecini uzatmak istiyorum derse tedavi yöntemleri saçının yapısına göre tabii ki öneriliyor.
Nedir bu tedavi yöntemleri?
Birincisi mezoterapi, PRP, ikisi de aynıdır. Üçüncüsü de zaten oral yolla alınan ilaçlardır. Mezoterapi nedir? Kişi haftada bir defa 10 seans olacak şekilde saçlı deriye vitamin iğnelerinin enjekte edilmesidir. Kişi 5 dakikasını ayırdığı zaman komple dökülme olan bölgelere iğneler enjekte ediliyor.
Herkeste mi 10 seans?
Herkes de evet değişiyor aslında. 8 seansla 10 seans arasında değişiyor ama 8 seansın altına hiçbir şekilde inmiyor.
Olabilir. Arası değişiyor.
Bu ne yapıyor? Etkisi nedir? Dökülme sürecini uzatıyor, saçlarımızı kalınlaştırıyor. Sonuçta vitamin enjekte ediliyor. Cildin 2 milim altında, saç zaten 2 milim altındadır saç kafa derisinin. Bu şekilde bir uygulama yapılıyor. Hem de ayvacık tüylerimiz vardır. Genelde bu yazın çok belli olur. Yazın güneşe çıktığımızda o ayvacık tüylerimiz dökülmeyen saçlarımızdır. Yani canlanabilecek saçlarımızdır. Tekrar bunların canlanmasına neden oluyor.
PRP de 15 gün arayla 3 defa yapılan bir uygulama. Kişinin kanı alınıyor, temiz trombositleri temizleniyor. Yine bir ilaçla, mezoterapi tarzında bir ilaçla karıştırılıyor. Yine saçlı deriye enjekte ediliyor. İkisi de aynı şekilde.
Hı hı. Peki bu mezoterapi ve PRP dediğiniz yöntemlere kadınlar mı fazla rağbet gösteriyorlar? Sanki saç ekimi FUE yöntemine erkekler, buna kadınlar gibi düşünüyorum.
Genelde kadınlar. Tabii. Evet, bayanlarda genelde çok yoğun dökülmelerle karşı karşıya gelmiyoruz. Yoğun seyrekliklerle karşı karşıya geliyoruz.
Evet.
İşte hamilelik döneminde hormonal dökülmelerden dolayı öncelikle bayanlara mezoterapi ve PRP ile başlanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer erkek tipi dökülmeye doğru gidiyorsa bayanın saç dökülmesi, o zaman saç ekimine uygun olunuyor.
Hı hı.
Beyler de artık çok ilgi gösteriyor. Çünkü saç ekiminden sonra bir çıkış süreci var. Saç 3 ayda çıkmaya başlar, 8 ayda çıkmasını tamamlar ve çıkarken biraz ince çıkar.
Hı hı.
Mezoterapi yaptıran beylerde daha hızlı çıkışlar oluyor ve daha kalın çıkışlar oluyor.
Öyle mi? Hı. Peki mezoterapi, diyelim ki hiç mezoterapi yaptırmamış ya da PRP o önlem tedbir adına bunları yaptırmamış, direkt olarak size geldi ve saç ekimiyle siz işe başladınız.
Hı hı. Hı hı.
Saç ekimiyle beraber aynı anda mezoterapinin veya PRP'nin yapılıyor olması hani doğallık ve çok saçlı olmayı etkiler mi olumlu anlamda?
Yok, etkilemiyor hiçbir şekilde.
Etkilemiyor mu?
Saç çıkartma, yani saçın daha hızlı çıkmasını sağlar ve daha kalın çıkmasını sağlar.
Peki ondan sonra, saç ekiminden sonra? Hı hı.
Yoksa sonuçta ekilen hücre belli. O hücreyi arttıramazsın, mümkün değil.
Belli. Hı hı. Hı hı. Saç ekiminde saç üretilmiyor değil mi Handan Hanım?
Yok. Olan saç alınıp naklediliyor.
Hı hı.
Henüz daha o çıkmadı Hülya Hanım. Ne zaman çıkar bilemiyoruz.
Hı hı.
Araştırılma aşamasında ama Türkiye'ye gelmesi tabii ki uzun yılları alacak.
Hı hı. Ama şu an güzel bir sistem var aslında.
Tabii tabii.
FUE yöntemi, yani tekrar bir ikinci sistemin ya da ikinci bir ne diyelim yöntemin oluyor olmasına gerek yok.
Evet.
Çünkü hep biz altını çiziyoruz, vurguluyoruz. Doğru adreste yapıldığı zaman başarılı sonuçlar ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Değil mi FUE yöntemiyle?
Çünkü kişide estetik ve doğallık en ön planda olmak durumunda.
Hı hı.
Herkes çok sık saçlar ister, herkes estetik saçlar ister ama herkes buna uygun değildir.
Hı hı.
İşte önemli olan uygun yeri bulmak, uygun hastayı bulmak ve gelen kişiyi detaylı bilgilendirmek. Herkes ben saç ektireceğim, bu saçımı ekin olmuyor.
Hı hı.
O bir takım tetkiklerden geçmek durumunda.
Hı hı.
Saçının bir analiz edilmek durumunda. Kaç kök çıkacak? Bu kök onu tatmin edecek mi? Bunların hepsi detaylı bir şekilde konuşulduktan sonra kişi işleme alınmalı.
Yani o halde kişinin, kadın erkek fark etmez, saçının yapısı, kalitesi, ince telli, kalın telli oluyor olması ve donör bölgesindeki kısmı, bunlar çok önemli indikatörler diyelim sonuç açısından.
Tabii. Çok önemli. Tabii. Evet, tabii ki. Evet.
Peki Handan Hanım, tamam, bunlar kişiyle alakalı, hani sonucu etkileyen önemli ne diyelim indikatörler, faktörler.
Faktörler, evet.
Bir de Karşı taraf, yani bu işi yapanlar da çok önemli.
Evet.
Hep programda söylüyoruz. Bugün yine gündeme getirelim. Yani saç ekimini ben yaptırmak istiyorsam nelere dikkat etmeliyim? Çünkü çok gerçekten kullanılan, zaten istismara açık bir konu.
Hı hı.
İşte yok bilmem şu kadar dolara, 100 dolara, 200 dolara gibi komik rakamlarla insanların aldatıldığını düşünüyorum açıkçası.
Çok çok.
Sonra da sonuç hüsran oluyor. Sonuçta hani bir 100 dolar, 300 dolar artık fiyatı her neyse o da para ama o da çöpe gitmiş oluyor. Kişinin hayalleri çöpe gitmiş oluyor. Nelere dikkat edelim?
Bir kere bu işlemin muhakkak hastane ortamında olması gerekiyor Hülya Hanımcığım. Hastaneyi ziyaret ettiklerinde, tabii bazı hastalar ziyaret edemiyorlar. Mail yoluyla saçlarının fotoğraflarını gönderiyorlar. Önce detaylı bilgi almak istesinler. Ondan sonra canlı örnek görmek istesinler. Zaten kişiyle birebir konuştuklarında ben her zaman diyorum, kişinin tecrübesi karşı karşıya geldiğinde belli olur.
İletişimde mi belli oluyor?
İletişimde kesinlikle belli olur. Kişinin